Geçtiğimiz gün Bolu'nun Paşaköy mahallesinde bir genç, sokak köpeklerinin bir anda peşine düşmesiyle koşmaya başladı. O esnada aracıyla yoldan geçen Mert Gözüaçık durumu görerek anında müdahale etti. Köpekleri korna sesleriyle uzaklaştıran Gözüaçık, sonrasında genci arabasına alarak güvenli bir şekilde evine bıraktı. O anlar araç kamerasına saniye saniye yansıdı. Köpeklerin kovalamasının ardından gencin nefes nefese kaldığını ifade eden Mert Gözüaçık, eşimle işimden evime dönerken gece saatlerinde Paşaköy mahallesinde bu olay meydana geldi. beş altı tane köpek kardeşimizi kovalıyordu. Ben de araçla aralarına girerek engel olmaya çalıştım. Arabamı aldım, evine kadar bıraktım. Korkmuş, nefes nefese kalmış. iki yüz üç yüz metre koşturmuş, biz anca yetiştik diye konuştu.
Benim adım Hıdır, elimden gelen budur. Eşimle işimden evime dönerken gece saat on iki sularında Paşaköy Mahallesi'nde bu olay hasıl oldu. beş altı tane köpek kardeşimizi kovalıyordu. Ben de araçla aralarına girerek engel olmaya çalıştım. Çocuğumuzu aldık, evine kadar bıraktık. Hatta yarı yolda abi beni buraya bırak dedi. Kapısına kadar bıraktık. Zaten videoda da belli. Kardeşimiz nefes nefese kalmış. iki yüz üç yüz metre koşturmuş. Biz anca yetiştik. Yani şöyle, biz bu paylaşımı yetkilileri eleştirmek için yapmadık. Ancak e, yetkililerin gerekli önlemleri alacağını umuyorum. Yani bütün duyarlı vatandaşlarımıza da teşekkürlerimi sunuyorum. Hayvanlarımız canlarımız ama en önemlisi insanımız. İyilik iyidir kardeşim.